Büyük veri yapısından bahsetmeye devam ediyoruz. Hatırlarsanız veri olgunluğundaki son nokta olarak şu an günümüzde ulaştığımız, tabii ki ileride neler çıkacak bilmiyoruz, veri olgunluğundan bahsediyorduk. Burada veri tabanları, klasik ilişkisel veri tabanları ve veri ambarlarından bahsettikten sonra büyük veride gelen yeniliklerden, bizim açımızdan veri bilimine dokunan yeniliklerden bahsetmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki giriş mahiyetinde çok detaylı bir büyük veri eğitimi değil bu. Veri bilimine giriş anlamında bize avantaj sağlayacak bazı kavramları anlamamız için faydalı olabilecek bazı konulardan bahsediyoruz. Ve gene söylemekte fayda var. Veri olgunluğunda büyük veri herkes için gerekli değildir. Bazen de dezavantaj sağlayabilir. Ama genel olarak firmaların, kurumların dönüşüm sürecinde ilişkisel veri tabanından sonra veri ambarı ve daha sonrasında da büyük veri gelir diyebiliriz. Evet, bu videoda birazcık C A P teoreminden bahsedeceğiz. C A P teoremi, yani e, Türkçesi olarak İngilizce açılımı bunun Consistency, Availability ve Partition Tolerance. Bunun e, Türkçesini yaptığımızda T U B oluyor. Yani tutarlılık, ulaşılabilirlik ve bölünmüş ağ olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Bununla ilgili yayınım da var. İnternetten bulabilirsiniz. Y B S Ansiklopedi üzerinde çok sayıda yayın yapmaya çalışıyoruz. Tamamen ücretsiz içerik, tamamen herhangi bir reklam içermeyen şekilde yayınlanıyor. Akademik bir kaynak olarak görebilirsiniz. Bunları da okuyabilirsiniz. Şimdi C A P teoremi aslında e, akademik kaynaklardan gene çıkan bir teorem ve bize bazı şeyler anlatıyor. Anlattığı şey öncelikle şu. Üç tane kavram vardır bir büyük veri sunucusunun tutulmasında. Nedir bunlar? Tutarlılık, ulaşılabilirlik ve bölünmüş ağ. Önce bunları bir tanımlayalım. Sonra buna göre değişik veri tabanları veya veri saklama ünitelerinin nasıl çalıştıklarından bahsedelim. Şimdi tutarlılık, verinin içinde tutarlı olması. Yani veri kendi içinde mesela bir çalışan tanımlandı diyelim. Bu çalışanın departman bilgisiyle çalışan bilgisi arasında ilişki tutarlı duracak mı? Yani diyelim ki bir departmanı sildiğimizde o departmanda çalışan çalışanlar ne olacak? Veya önce bütün çalışanlar silinecek, o departmandan farklı departmanlara aktarılacak. O departmanda hiçbir çalışan olmadığı zaman bu departmanı silebiliriz. Veya benim bilgilerim şayet birden fazla sunucuya dağıtılacaksa, scalability anlamında birden fazla sunucuya, internet üzerinde, dünya üzerinde farklı sunuculara dağıtılacaksa, bir sunucudaki bilgimle diğer sunucumdaki bilgi birbiriyle tutarlı olacak mı? Yani ben işte diyelim ki bugün o sunucu müsaitti, yoğunluk orada müsaitti diye Çin'deki sunucuya bağlanıp bilgilerimi orada güncelledim. Bu bilgi hemen Amerika'daki ve Avrupa'daki sunucularla da güncellenecek mi? Yarın Çin'deki sunucu çok yoğun olduğunda Avrupa'daki sunucuya bağlandığımda benim bilgilerim aynen güncellenmiş şekilde kalacak mı? Yoksa iki sunucunun birbirini güncellemesi bir vakit alacak mı? Ve o sırada iki sunucu arasındaki verilerimde farklılık olacak mı? Bu tutarlılık olarak tanımlanıyor, consistency. Ulaşılabilirlik ise bir sunucunun çökmesi durumunda, bir sunucuda bir problem olması durumunda diğer sunuculara erişilip erişilemeyeceği ile ilgili bir süreç. Yani Diyelim ki Çin'deki sunucu şu anda bir problem yaşandı, internet bağlantısı koptu. Acaba biz Çin'deki sunucuya erişemiyorken hizmetler durdurulacak mı tamamen? Şunu diyebiliriz, Çin'deki sunucuya ulaşılamadığı için biz şu anda hizmet vermeyi kapattık diyebiliriz. Veya Çin'deki sunucuya ulaşılamıyor, sen Amerika'daki sunucu üzerinden devam et de diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir problem olduğunda ulaşılıp ulaşılamayacağından bahsediyoruz. Partition Tolerance'da bölünmüş ağ ise aslında az önce anlattığım sistemin ağ bölündükten sonra çalışmaya devam edip etmeyeceği. Yani sistemde diyelim ki internet parçalandı, diyelim ki Çin'deki sunucu da ayakta, Avrupa'daki sunucu da ayakta ama aradaki bağlantı koptu. Ne olacak sorusunu cevaplamaya çalışıyor. Şimdi bu üç unsura baktığımızda CAP Teoremi bize diyor ki en fazla ikisini garanti edebilirsin. Yani aynı anda üçünü birden garanti eden bir sistem yoktur. Aynı anda. Burası önemli. Aynı anda garanti eden yoktur. Eventually böyle bir tabir geçer. Yani en nihayetinde hepsi üçünü de garanti edebilirler. Yani diyebilirler ki biz işte belli bir zaman sonra işte diyelim ki ağ koptu ama sonra tekrar bağlandıktan sonra işte sistemi tekrar ayağa kaldırabiliriz ve bu aynı zamanda hem e, ulaşılabilirliği hem tutarlılığı destekleriz. Bunu söyleyebilirler. Ama bizim kastımız şu. Diyelim ki ağ bölündü ve bölündüğünde ne yapacağız? Mesela Avrupa'daki sunucuyla Çin'deki sunucu arasındaki bağlantı koptu. İşte burada tam olarak ikisinden birini seçmemiz gerekiyor. Ya ulaşılabilirliği seçeceğiz ya da tutarlılığı. Yani düşünün, Çin'deki sunucuyla Avrupa'daki sunucu birbirini görmüyor, haberleşemiyorlar. O zaman ne olacak? Ya diyeceğiz ki biz Çin'deki sunucuyu merkeze ulaşamadığı için kapatıyoruz. Siz şu anda hizmet alamazsınız. İşte service unavailable, hizmet şu anda verilemiyor gibi bir mesaj basacağız. Ya da diyeceğiz ki e, biz hizmet vermeye devam ediyoruz. Çin, Çin'deki müşterilerimize, Çin'deki e, bağlanan kullanıcılarımıza hizmet vermeye devam etsin. Avrupa, Avrupa'dakine devam etsin. Bunlar daha sonra bağlanınca birbirlerini senkronize eder, güncellerler. O zaman da ne oldu? Tutarlılıktan feragat etmiş olduk. Yani artık Çin'de başka bir şeyler var, Avrupa'da başka bir şeyler var ve bunlar birbiriyle tutarlı değil. Çünkü Çin'deki sunucu Avrupa'dakini güncelleyemiyor. Çin'deki kullanıcılar orada mesajlaşmaya, işte birbirine mesaj, yorum yazmaya, birbiriyle ilgili güncellemeler yapmaya devam ediyor. Bununla birlikte Avrupa'da bambaşka şeyler yaşanıyor ve bunlar artık birbirinden kopuk, izole iki tane sunucu haline gelmiş durumda. Dolayısıyla birbirleriyle tutarsız hale geliyorlar. Ama ne oldu? Ulaşılabilir oldu. Yani insanlar hala servis almaya, hizmet almaya devam ediyorlar ve hala daha şöyle bir hata görmüyorlar. İşte şu anda ulaşamazsınız, servis şu anda kapalı gibi bir hata görmüyorlar. Dolayısıyla CAP teoremi bize bunu sağlıyor. Big Data ile birlikte hayatımıza giren kavramlardan birisi. Yani verinin çok dağıtık tutulabilmesi, sunucuların dağıtık olarak tutulabilmesi bize böyle şeyler getirdi. Bu gelen yenilikler de tabii bazı yeni problemler ve o problemlerle ilgili yeni teoremler, yeni çözümler hayatımıza katıyor. Dolayısıyla böyle düşünmekte fayda var. Tabii burada bu üç taneden iki tanesi seçilebilir deyince kimi şeyler, teknolojiler Consistency ve availability, yani tutarlılık ve ulaşılabilirliği tercih ediyorlar. Klasik bildiğimiz veri tabanı yönetim sistemleri, yani ilişkisel veri tabanları bu grupta bulunuyor. Aynı anda hem consistent hem de available olacak. Ama ağ bölünmesine tolere edemiyor. Yani bir şekilde ağ bölündüğünde sistemde ciddi bir problem oluyor. Hem tutarlılık hem ulaşılabilirlikle ilgili problem yaşanıyor. Ağ bölünmesi gibi bir şeye toleransı yok. Kim bunlar? İşte klasik bildiğiniz MySQL, Oracle'ın veri tabanını, Microsoft S Q L Server'ı, PostgreSQL'i, H P'nin Vertica'sını burada konumlandırabiliriz. Ee, ulaşılabilirlik ve bölünmüş ağı tolere eden sistemlere baktığımızda Amazon'un DynamoDB'sini, Cassandra'yı, CouchDB'yi burada görebiliriz. Yani Cassandra bu arada ismi geçtiği için bir kere bahsedeyim. Büyük veriyle ilgili aslında bir laneti de içeren hoş bir hikayesi vardır. Cassandra antik Yunan mitolojisinden gelen bir e, tabir, e, bir kişi, bir karakter ve sürekli geleceği bilen ama kimseyi inandıramayan bir lanetli e, tanrıyı ifade ediyor, yarı tanrıyı ifade ediyor. E, Cassandra isminin bu ürüne verilmesinin sebebi de biraz manidar. Büyük veri tabii o zamanlar çok patlamadan insanlar sürekli büyük veri bir gün patlayacak, çok büyük bir alan olacak, çok önemli olacak, herkes bu konuda çalışacak, bunları anlatmaya çalışıyorlar ama kimse inandıramıyorlar. En sonunda ürüne dayanamayıp Cassandra ismini vermişler. Yani biz anlatıyoruz ama kimse inanmıyor anlamında böyle bir ürün ismi verilmiş. Oldukça kuvvetli veri saklama teknolojilerinden birisidir Cassandra. Gene tutarlılık ve bölünmüş ağ toleransı olan işte Hadoop, HBase, MongoDB veya Redis gibi sistemleri sayabiliriz. Bunlar da aynı zamanda hem consistency hem partition tolerance. Ne oluyor ağ bölündüğünde? Tutarlılık adına ulaşılabilirlikten feragat ediyorlar. Yani diyorlar ki şu anda sisteme ulaşamazsın. Daha sonra tekrar dene. Dolayısıyla bu e, buradaki teknolojilerin tercihi oluyor. Bölünmüş ağ ve ulaşılabilirlikte ise tutarlılığı feragat ediyorlar. Yani Cassandra, DynamoDB gibi teknolojiler ise diyor ki ben yoluma devam ederim. Ağ bölünse de tuta, e, tutarlılıktan feragat eder, ulaşılabilirliği sağlamaya devam ederim diyorlar e, bu teknolojilerde. Evet, büyük veri dünyasında böyle değişik yeni problemlerimiz ortaya çıkıyor. Teknolojiler ilerledikçe bununla ilgili değişik teknolojiler ve çözümler ortaya çıkıyor. Ee, dediğim gibi çok detaylı bir büyük veri eğitimi vermek değil niyetimiz. Sadece genel anlamda bazı giriş kavramlarından bahsetmek, veri biliminin etrafındaki kavramları anlatarak veri bilimini daha iyi anlamamız, daha iyi tanımamız için bu kavramlardan bahsediyoruz. Bir sonraki dersimizde birazcık daha işin bilim kısmından, veri bilimi kısmından bahsedeceğiz. İnsan nasıl düşünüyor, makine nasıl düşünüyor, veri biliminde kararlar nasıl alınıyor, insanlar kararlarını nasıl alıyorlar, İnsan ve makinenin bu problemlere yaklaşım arasındaki farklardan biraz daha bahsederek devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.